Yok, daha var daha var reklam.
Şimdi herkes kaybediyor.
Devam edelim.
Hayır, son bir şey de söyleyeyim. Şimdi mesela neye itiraz ediyorlar? Bugün değişimciyim diyen arkadaşların tamamı o günlerde televizyonda sıraya girip adayımız Kemal Bey'dir, en doğru aday Kemal Bey'dir diyordu. Ya şimdi Kemal Bey'in o gün aday olduğunu doğru diyordunuz da bugün mü Kemal Bey'in yanlış aday olduğuna,
Ya Barış
Kaybetti ama.
yanlış olduğuna karar verdiniz?
Kaybetti ama.
Yarkadaş'ı bak, Barış Yarkadaş sanırım değişim isteyen, parti içindeki değişim isteyen parti yöneticileri ve belediye başkanlarına karşı bir tepki yükseltiyor. Yani durumu şöyle anlıyorum kendi açımdan.
Ben durumu özetliyorum ya.
Ya şunu anlıyorum mesela.
Durumu özetliyorum.
Ya senin söylediklerinin CHP'de bir
Eğer Kemal
Faruk Aksoy.
karşılığı var.
Kılıçdaroğlu'nun bunca zamandır bir tane bile seçim almadan Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında hala kalması gerektiğini söylemiyor herhalde. Ben ya da öyle anlıyorum. Ama Barış Yarkadaş'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu masadaki herkesten çok iyi bilen ve bu partinin milletvekilliğini yapmış bir isim olarak şunu söylediğini zannediyorum.
Estağfurullah canım, ne ilgisi var?
Ya Kemal Kılıçdaroğlu, sen seçim almadın. Bence başarısız bir genel başkansın ama şu anda senin değişmeni isteyen değişimciler senden daha başarısız siyasetçiler. Ben onun için bu değişime karşıyım gibi bir şey anlıyorum. Fakat bu böyle olmaz.
Özür dilerim.
Yani ipe un sermekle bak.
Sen 4 kere benim sözümü kestin, bir kere de ben keseyim. <laughs> Hukukumuz var aramızda.
<laughs> Eyvallah.
Bak, iki şeyi birbirine karıştırıyorsunuz. Kamuoyu da iki şeyi birbirine karıştırıyor. Kimse Kemal Bey dört dörtlük süper bir genel başkan, süper bir siyasetçi demiyor. Bugün Kemal Bey'in Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil etmesinden memnuniyet duyan partinin ekseriyeti şundan dolayı Kemal Bey'in yanında duruyor. Bir, Kemal Bey'in alternatifi yok. Bence alternatifi yok şu an. Şu an alternatifi yok.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun alternatifi yok şu an.
Yok tabii. Şu an yok, ben göremiyorum.
O zaman CHP'de demokrasi yok.
Bence de yok.
İki, ya alternatifi
Bence de yok çünkü hiç kimse bu kadar seçim kaybedemezdi.
İmamoğlu alternatif değil mi?
çıkmaması tam onu anlatacağım.
Hayır canım, mümkün.
Değil. Değil.
Ama ben
Çünkü CHP'ye oy verenler Kemal Bey'in siyasi hatalarına rağmen kendilerini hiçbir zaman utandırmadığını, herhangi bir para, pul, abuk sabuk işe girişmediğini, tamam mı?
kesinlikle doğru, evet.
O yüzden temsiliyetinden dolayı memnuniyet duyduklarını ifade ediyorlar.
Ya çok iyisin ama yarış kazanamıyorsun.
Seçim kazanamamış olması başka
Ne yapalım yani?
Bizim mahallenin manavı
şeydir.
Ya o
da hiç utandırmadı.
Genel başkanın
zaman kanaat önderliği yaparsın.
Bizim mahallenin manavı da çok güzel.
Hacı
Ya şimdi bir saniye, tamam, ben birkaç ya kanaat önderliği
O zaman manavı alalım, CHP'nin başkanı yapalım. Bizim manav da çok dürüst ya.
bir partinin genel
yaparsın. O zaman gidersin herhangi bir dernekte başkanlık yaparsın.
Hele bir kasaba abimiz var, muhteşemdir yani.
başkanı
Hayır işlerinde yaparsın.
Ben CHP'nin başkanına bizim
12,5
Böyle bir şey olur
mahallenin kasabını
milyon
mu?
aday götürüyorum.
insanı temsil ediyor
Ya bir saniye.
Olamaz değil mi?
ve insanlar
Ya sevgili Barış,
Barış.
genel başkanın bu temsiliyetinden, bak genel başkanın bu temsiliyetinden
Allah aşkına ya. Ya bir insan çok iyidir diye, çok mükemmeldir, temizdir diye parti genel başkanı olur mu?
Ya sen bir kıza damat almıyorsun,
Ya böyle şey olur mu?
memnunlar.
damada bir kız almıyorsun,
Hayır.
Ama genel başkanın seçimi kazanamamasından dolayı tabii ki mutsuzlar.
partiye genel başkan yapıyorsun ya.
Ama bu genel başkan sonuçta şu ana kadar kendisine oy veren bizleri Utandırmadı.
Şimdi bak bir şeyler bir toparla. Ya niçin utandırsın?
Barış ve Faruk Aksoy.
Utandırmadı. Bu önemlidir.
Bugün Türkiye...
Bu söylediklerimi unutmayın.
Tamam, anlıyorum.
Güven çok önemlidir siyasette.
Ha belki bunu söylerken, bak belki bunu söylerken Cumhuriyet Halk Partisi'nin başka genel başkanları ile ilgili bir şey ima ediyorsam bilmiyorum.
CHP ideolojisine sadık olmak. Hiçbir şey ima etmedim. CHP genel başkanlarının üstünde toz zerresi bile olmamıştır bugüne kadar.
Ben bilmiyorum. Tamam, o zaman şöyle devam edeyim.
Hem Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten hem de Deniz Baykal'dan.
Tamam, o zaman şöyle devam edeyim. Ya Atatürk'ü bir kere tartışmanın bir dışında bırak.
Hayır hayır, bir saniye bir saniye canım, CHP Genel Başkanı.
Yani Atatürk değil Türkiye'nin konusu. Biz Cumhuriyet Halk Partisi bugün bir partinin genel başkanını konuşuyoruz.
Toz zerresi yoktur. CHP Genel Başkanlarının üstünde toz zerresi yoktur.
Ya toz zerresi vardır diyen yok. Seçim kazanamıyor.
Ben sen dedin demiyorum abicim, dedim demiyorum.
Allah Allah.
Olacak olanlar da olabilir diyor Faruk abi.
Bundan sonra da olmamalıdır.
Anladım.
Ya sen nasıl
Ha, kasetler vardır.
Olmamalıdır.
Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili, bak gündemde yine kasetler masetler var.
Bambaşka şeyler. İnönü'nün lafını unutma. İktidarda olmak kadar itibarda olmak da önemlidir.
Bilemem. Tamam. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim size.
Aday adaylarının tozlu olma ihtimalinden mi bahsediyorsun?
Bir şey
Sıra bana gelince konuşurum.
Peki.
olabilir diyor. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu yani Cumhuriyet Halk Partili hiç kimsenin, CHP'liler bilir bunu, ben bilemeyeceğim. Hiç kimsenin yüzünü kızartmamış. Hiç kimseye kötü bir his, kötü bir an, bir duygu yaşatmamış. Bu iyi bir şeydir. Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili seçimden önce de, yani katıldığım bütün yayınlarda, bütün yorumlarda şu cümleleri kurdum. Temiz bir insan. Yani bir yolsuzlukla anılmıyor. Hikayesi belli. Türkiye Cumhuriyeti'nin ara ara yaralı tarihinde, problemli dönemlerinde bir coğrafyadan çıkmış gelmiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olduğu dönemde, hatta tek parti olarak Türkiye'yi yönettiği dönemde ciddi sorunlar ve problemler yaşayan bir vilayetimizden çıkmış gelmiş ve bunları kendi içinde aşmış, Cumhuriyet Halk Partili olmuş, CHP'nin genel başkanı olmuş. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı kendi kişisel tarihinde, kendi belki aile tarihinde bu Cumhuriyet Halk Partisi ile tartışma yaşamış, kavga etmiş.
Cumhuriyet'in başarılı bir projesidir.
Daha doğrusu bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin dönem dönem de zulmüne uğramış bir isim. Bak bunların hepsini tolere etmiş, çevirmiş ve gelmiş bu partinin genel başkanı olmuş. Bu iyi bir hikaye. Burada bir sıkıntı yok. Burada sıkıntı şu.
SGK'yı batırma hariç.
Biz iyiliğinden, ya Hacı Yakışıklı, o konuda sana da bir şey söyleyeyim.
Ya şu SGK,
Şimdi SSK'yı genel müdür batırmaz. Ya bu yanlıştan bir dön. Bak onu da söyleyeyim şimdi. Ben Kemal Kılıçdaroğlu gitsin diyorum da.
Ben o genel müdürlüğü sırasında
O zaman bugün, hayır bir saniye, bugün
bugün
şaibeyi
SSK'nın
SGK'nın açığını
söyleyeceğim.
başarısının altında SSK genel müdürü mü var?
biliyor musun?
Yani bugün biz sigorta sisteminde, hastanelerde, şehir hastanelerinde bu büyük başarıyı, yani başarı var diyorsun, tamam, büyük başarıyı biz SSK genel müdürüne mi havale edeceğiz yani?
O dönemki sistem farklıydı.
O zaman niye onu onay ediyorsun? Yani SSK battıysa, ya söyleyeyim sana şimdi, bu bir yanlış, kıyaslama.
O dönemki sistem farklıydı. O bana gelince söyleyeyim ben. Tabii tabii.
Yani bugün sigorta sisteminde, hastane sisteminde, şunda bunda bir başarı varsa bu ülkenin hükümetine ait bir şeydir. Hükümetin başarısıdır. Bugün eğer Türkiye'de sağlıkta insanlar bir başarıdan bahsediyorsa, İyiyiz diyorlarsa şayet bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlık yönetimi, Sağlık Bakanlığı'nın yönetimiyle alakalıdır. Şimdi sen tutturmuşsun SSK'yı Kılıçdaroğlu batırdı. O zaman bugün Türkiye'de sağlık sistemini SSK Genel Müdürü kurdu diyelim.
Türkiye'nin en büyük yalanlarından
Böyle bir şey olur mu?
Bana gelince
biri.
Şimdi onu bırakalım.
söyleyeceğim.
O benim için bir geçerliği yok.
SGK'nın bugünkü açığı kaç? SGK'nın bugünkü açığını
Başka bir şey.
Bu arada Faruk Aksoy
Ya
söyle o günden bugüne.
şöyle.
bir saniye
Tamam. Bu arada
%300'ün üzerinde.
ben şu konuyu bir saniye şu konuyu bir
Kemal Bey'i övmeye başladık yani.
Kemal Bey mi SSK?
noktalayayım. Ben övmüyorum ya, beni ilgilendirmez.
Ne SSK'yı niye batırsın? SSK kar edecek diyelim.
İsterseniz bir iki cümle söz verelim, bir
Ya bir saniye.
Yok, bana gelince
söyle sor.
Hayır şöyle.
söyleyeyim, sıkıntı yok.
Peki.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bak Türkiye'deki yanlış, Türkiye'deki problem, gecenin bu vakti çok bağırıyorum ki böyle anlaşılabileyim diye.
Bitince geleyim. Çünkü bununla ilgili söyleyeceğim farklı bir şey var.
Yani seçimi kazanan kimdir diye sorduğumuzda karşımıza böyle hop bir isim çıkıyor. Seçimi kim kazandı? Recep Tayyip Erdoğan. Ya Türkiye'ye sor. Seçimi kim kazandı? Recep Tayyip Erdoğan. Partisinin oyu kaç? %35. Seçimi kazanan kim? Herkes şunu söyler. Çık sokağa kime sorarsan sor. Hatta halk diliyle söyleyeyim. Seçimi Tayyip kazandı diyor halk. Sayın Erdoğan kazandı, Cumhurbaşkanı. Seçimi kim kaybetti? Seçimi kim kaybetti? Ya burada kazanan bir isim var. Burada kaybeden bir isim yok. Ya ben böyle bir komedi, böyle bir mizah dünyanın hiçbir yerinde görmedim. Ya kazanan kişi burada, kaybeden kişi ortada yok. Kim kaybetti? Ya kim kaybetti seçimi? Altılı Masa mı? Millet İttifakı mı? O mu? Bu mu? Ya bu projeyi sen kurdun. Bu masayı sen oluşturmadın mı? Öyle diyordun. Şimdi masayı oluştururken kaybeden masayı sahiplenmiyorsun. Yani ben kaybettim demiyorsun. Ama ittifaklarla İstanbul'u, Ankara'yı alırken onu ben aldım diyorsun. Şimdi ittifak kuruyorsun, diyorsun ki Ankara'yı ben aldım. Ankara'yı da sen almadın. Ankara İYİ Parti'nin projesiydi. Net bir şekilde Mansur Yavaş İYİ Parti'nin teklifiydi, öyle alındı. İstanbul'da da Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel bir belediye başkanı vardı. İYİ Parti bunu destekledi, aldın seçimi. Şimdi kazandığın seçimleri İstanbul'da, bunu daha önce de söyledim, bir daha söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu ittifakla şöyle komik bir tavrı var. Seçimi kim kazandı? Kemal Kılıçdaroğlu. Yerel söylüyorum. İstanbul'u kim kazandı? Canan Kaftancıoğlu ve ekibi. Seçimi kim kazandı? HDP. Seçimi kim kazandı? İYİ Parti. Ya burada bir belediye başkanı yok mu? Seçimi kazanan bir adam yok mu? Ekrem İmamoğlu seçimi kazanmıyor. İmamoğlu'nun dışındaki bütün aktörler, bütün bileşenler seçimi kazanıyor ama İmamoğlu kazanmıyor. Ankara'da da aynı şey geçerli. Yani Ankara'da da Mansur Yavaş seçim kazanmıyor. Diğer herkes kazanıyor ama onun hiçbir etkisi yok. Şimdi bu hiç kimsenin kabul edebileceği bir şey değil. İstanbul'da Ekrem İmamoğlu seçimi kazandıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi bütün Türkiye'ye, bütün kamuoyuna şu hissiyatı verseydi. Deseydi ki 3,5 sene 4 sene sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bizim Cumhurbaşkanı adayımız bu gencecik belediye başkanımızdır. İstanbul'u 25 yıl sonra AK Parti'den aldığına göre bizim Cumhurbaşkanı adayımız bu isimdir hissiyatını verseydi bu seçimin gidişatı da farklı olurdu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden işte ahmak dedin davası açılıyor, elini arkana bağladın davası açılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden Kuşoğlu muydu? Şöyle bir açıklama yapıyor.
Evet, kuş.
İmamoğlu'nu diyor aday gösterip göstermememiz tehlikeli bir şey.
Dava.
Belediye başkanlığı için. Neden? İşte dava süreci var, hakkında hukuki bir süreç var. Ya bir partinin genel merkezi kendi belediye başkanıyla ilgili bunu söyler mi? Bugün AK Parti söyler mi bunu herhangi bir belediye başkanı ile ilgili? MHP söyler mi? Mümkün böyle bir şey? Peki ne yapıyorsun? İmamoğlu burada seçimi kazandığı günden beri, bak iddialı söylüyorum bunu. O İngiliz Büyükelçi yemeğinden beri İmamoğlu'nu resmen resmen iktidara dövdürdü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi.
Hiç ilgisi yok. Hiç ilgisi yok.
Bak bütün bakanlarla derin tartışmalara girdi.
Hiç ilgisi yok. 50 kere korudu genel başkan. 50 kere korudu.
Bak o zaman
Şimdilik tamamlayın,
50 kere korudu.
bitireceğim.
bitirin.
50 kere korudu genel başkan.
İçişleri Bakanı Soylu'yla, Ulaştırma Bakanı'yla, Adil Bey'le bir sürü tartışmaya girdi.
Kabul etmiyorum bunu.
Bir sürü. Ya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevi, işi ya da parti genel merkezi bunu mu yapmalı? Biz bu tavırları şurada gördük. Son dönemdeki hikayesinde gördük.
İngiliz Büyükelçi yemeğinde genel başkan Ekrem bana haber verdi dedi.
Şimdi son bir şey söyleyeceğim.
Ekrem İmamoğlu çıktı iki kere, hayır ben haber vermedim, kimseye haber vermeden gittim dedi.
Tamam o zaman niye vermemiş?
Korumak istiyor, korumak.
Neden o zaman genel başkan kalkıyor?
Genel başkan korumak istiyor, esirgemek istiyor, muhafazake
Neyi korumak istiyor? Ya genel başkan korumak
Ama
etmek istiyor.
istemiyor.
Barış Bey
Yalan söylüyor.
Ne ilgisi var?
Sayın
Ne
Bak bir şey daha söyleyeyim.
Kılıçdaroğlu televizyon
ilgisi var?
Bir şey daha söyle bit.
programına çıktığında dedi ki ben başarısızsam yanımda Sayın Ekrem İmamoğlu ile Sayın Yavaş da vardı.
Evet.
Biz hepimiz birlikte başarısız
Şimdi hemen onu
Doğru söylüyor. Niye
olduk dedi.
söyleyeceğim. Şimdi hemen onu söyleyeceğim.
fatura sadece Kemal Bey'e kesiliyor?
Barış Yarkadaş Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki hiyerarşiyi, parti düzenini, parti meclisini, grup başkan vekilini, genel başkanı, şunları bunları sayarken oradaki en yetkisiz kişinin kim olduğunu söyledi. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. Yani belediye başkanları öyle değil mi? Bunlar yani yetkileri yok dedin.
Evet.
Peki bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin, tamam söyleyeyim.
Partide idari bir görev değil ki belediye başkanı.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürekli olarak aklı başına daha sonradan mı geliyor? Mesela nasıl oluyor da sen bu kadar yetkisiz, partide genel başkan yardımcıları var, parti meclisi şu var bu var, bir sürü insan var. Herkes var orada. Nasıl oluyor da sen kalkıyorsun bir başka parti sana son seçimden önce diyor ki bu iki ismi Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak istiyorum diyor. Sen de bunu kabul ediyorsun.
Onu da değişimci arkadaşlarla
Bir dakika, en yetkisiz
Barış.
birlikte Restoranda.
söyleyeyim En yetkisiz isim olarak gördüğün iki tane belediye başkanını, madem yetkisizler, yetkisiz etkisizler, madem hiçbir etkileri olmayacak böyle düşünüyorsun ve parti, hayır hayır, parti hiyerarşisine uymuyor bu işler.
Ben öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim.
Bir genel başkan muamelesi görüyor, onu eleştiriyorsun.
Cumhurbaşkanı yardımcısı olsaydı belediyeden istifa edecekti canım, bu kadar basit.
Tamam. Bir dakika ya, sen partinin genel başkanı değil misin Sayın Kılıçdaroğlu?
İstifa edecekti canım.
Madem öyle sen kendi belediye başkanının sana Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak teklifi geldiğinde sen niye net olarak tavrını koyup şöyle demiyorsun? Net, net bir şekilde. Hayır olamaz. Hayır olamaz niye demiyorsun? İkisiyle beraber neden bir seçim sürecini beraber geçiriyorsun da bu yetkisiz adamlarla?
Peki.
Seçimi kaybettikten sonra birdenbire onların yetkisizliği anlaşılıyor. Bunu niye yapıyorsun?
Zamanı da iyi değerlendirmek için.
İki şeyi birbirine karıştırıyorsun Faruk Aksoy, sıra bana geldiğinde konuşacağım.
Tamam, geleceğiz.